Merhaba arkadaşlar, Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntülerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. İlk bölümünden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciden tam not almaya başaran dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından merak edilmektedir. Tüm seyirciler sabırsızlıkla dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını merak ediyorlar. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve yorumlar kısmına yazmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.